Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalı açmamızdaki amaç tarihin güzelliklerini coğrafya ve İslam'la harmanlayarak sizlere anlatmak. Necip Fazıl'ın şu sözü gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bize kalan aziz borç asırlık zamanlardan, tarihi temizlemek sahte kahramanlardan. Yeri gelecek tarihten sahte kahramanları temizleyeceğiz inşallah. Bugünkü konumuz Osmanlı'da Kudüs'ün önemi ve Osmanlı'nın Kudüs'e hizmetleridir. Osmanlı tarihçisi Aşık Paşazade'nin kayıtlarına göre ilk defa Osmanlı 2. Murat devrinde Kudüs'e hizmet etmeye başlamıştır. Mekke ve Medine ile birlikte Kudüs'e 2. Murat 3500 Ceneva altını göndermiştir. Yardım ve hizmetinde bulunmak koşuluyla. Başka bir rivayette Kur'an-ı Kerimler'de göndermiştir. Yavuz Sultan Selim Kudüs hakimiyeti altına aldıktan sonra hizmet etmeye vakit bulamamıştır. Çünkü saltanatı kısa sürmüştür. Yerine oğluna nasip olmuştur Kudüs'e hizmet etmek. Kanuni Sultan Süleyman 1542 yılında Kudüs'e tamı tamına 40 milyon akçe, günümüzün parasıyla 1 trilyon 500 milyar değerinde hizmette bulunmuştur. O da şu anki Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası'nın rezervi kadardır. Kanuni Sultan Süleyman surları yeniletmiştir. Su kanalları, çeşmeler inşa etmiştir. Ayrıyeten eşi Hürrem Sultan, Haseki Sultan Vakfı adına vakıf kurmuştur. Günlük fakirlere 999 fakire yemek dağıtmıştır. Hala yaklaşık 500 yıl olmasına rağmen devam etmektedir Hürrem Sultan'ın açtığı vakıf. Burada bir anekdot. Hürrem Sultan'a yıllarca iftira attılar, entrikacı dediler ama onun hizmetlerini anlatmadılar. Biz burada hizmetlerinden değinmek istedik. 4. Murat kaleler inşa etmiştir. Sultan Abdülmecit Han 20 bin altın hizmette bulunmuştur. Sultan Abdülaziz Han 30 bin altın ve cami yaptırmıştır. Sultan Abdülhamit Han Kubbetüs Sahra'ya Yasin-i Şerif ve İran halıları döşetmiştir. Sultan Abdülhamit Han'ın daha hizmetleri bununla sınırlı değildir. Bunları ileride konuşacağız inşallah. Sultan Abdülhamit Han tahttan indirildikten sonra İttihat ve Terakki Partisi başa gelmiştir. Birinci Cihan Harbi'ne sürüklenen Osmanlı İmparatorluğu Filistin cephesinde de savaşmıştır. Burada can alıcı nokta Alman kumandanı Falkenhayn'ın Mustafa Kemal Paşa'nın sınıf arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'a gönderdiği mektuptur. Falkenhayn Ali Fuat Cebesoy'a yazdığı mektupta şöyle demiştir. Kudüs'ü savunmayı düşünüyor musunuz? Ali Fuat Cebesoy, yani Ali Fuat Paşa, Kudüs'ü savunmayı düşünmüyorum demiştir.
Onun için Kudüs'ü savunmadan çekip gitmişiz Osmanlı İmparatorluğu olarak. 5800 şehit vermişiz. 75.000 esir vermişiz Filistin cephesinde. Osmanlı'nın hizmetleri bununla sınırlı kalmamak şartıyla sizinle Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden ve Kanuni Sultan Süleyman'ın fermanıyla videoma son vermek istiyorum. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Kudüs'ü anlatırken Mescid-i Aksa'ya 800 kişi hizmet etmektedir. Bu muazzam teşkilat Osmanlı Devleti'nin serveti sağlamıştır. 4 mezhebin birer hatibi ve imamı vardır. 50 müezzini bulunur. Sair hizmet erbabını ona göre kıyas ediniz diyordu. Evliya Çelebi burada Osmanlı'nın azametinden ve gücünden bahsediyor. Gerçekten de öyle. Ayrıyeten Evliya Çelebi zamanında Kudüs şehri küçük görünür ama 240 tane cami ve mescit, 7 darül hadis, 10 darül kurra, 40 çocuk mektebi, 70 tarikatın birer tekkesi varmış. Ayrıyeten şehirde Muhtesip Ağa defterine göre 2045 tane dükkan varmış. Kanuni Sultan Süleyman Kudüs'e öyle değer veriyordu ki oranın temizliğiyle alakalı bazı sıkıntıları öğrendiğinde derhal bir ferman gönderiyor ve bizzat kendi lisanıyla şöyle diyordu. Kudüs-i Şerif-i Bey'ine ve kadısına hüküm ki Molla Siyami gelip haber verdi ki Kudüs-i Şerif'te bulunan Mescid-i Aksa, Kubbetü's Sahra ve Hazreti İsa'nın kabri gibi kutsal mekanlara ibadet ve ziyaret için gelen bazı kadınlar o mekanları kirletip edebe aykırı davranıyorlarmış. Bu haber üzerine buyurdum ki emrim oraya vardıktan sonra bu gibi davranışlara kesinlikle izin vermeyin. Şayet bunun aksini duyarsam bilesiniz ki görevden alınmakla kalmazsınız. Sen ki kadısın, bu emrimi sicile kaydet, senden sonra gelen kadılar da bu emrime uysunlar. Hemen hemen tüm Osmanlı padişahları ve bazı valide sultanlar burayı imarını kendilerine vazife biliyorlardı. Onlar için Kudüs davaydı. Peygamberler için Kudüs davaydı. Hazreti Ömer için, Nureddin Zengi için, Selahaddin Eyyubi için, Yavuz için, Kanuni için, 2. Abdülhamit için davaydı. Ama bizim içinse arada bir aklımıza gelen heyecan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah bir sonraki videoda Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'yi konuşacağız. Bugünkü videoda yararlandığımız kaynaklar Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarının Kudüs kitabı. Gerçekten çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim herkese. Bir de Derin Tarih dergisinin eki olan Bir Avuç Kudüs Işığı. Gerçekten bu da çok güzel. Bir de Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi. Ve bir de başucu kitabımız olan Kur'an-ı Kerim bir ayet-i kerimeyle sona erdiriyoruz. Ve mâ tevfik illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünib. Sadakallahül azim. Başarım ancak Allah'tandır. Ona güvendim, ona yöneliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.